Bugün bir seriye başlamıştık Slender'ın oyunları ile. Birçok oyunu jumpscare yersem ne oluyor kardeşim, netler misin beni? Bugün elimde 5 tane korku oyunu var ve bu 5 korku oyununu... Bu niye netlemiyor beni net? Bugün dediğim gibi 5 tane korku oyunumuz var. Google Play'de gezerken korku oyunları yazdım ve hiçbir şekilde fotoğrafına, yorumlarına bakmadım. Sadece kapak fotoğrafını gördüm. Bugün bu 5 tanesini deneyeceğiz. Burada Eyes, Evil Nun, Antarctica 88, Scary Mansion Survivor ve Scary Ghosts. Ya netlesene beni. Şu an netliyor. Güzel. Netlemesi iyi. Evet, ilk oyunumuz The Ace. Aa, sadece 3 saniye mi koşabiliyoruz? 3 saniye koşuyoruz ve bir dakika bekliyor muyuz? Çok iyi. Şimdi bir tane bulduk da. Şunu alıp ben bu odaya geçmek istiyorum abi, korkuyorum çünkü. Nerede bu bakalım? Ha, burada da göz var. Bu gözü alalım ve neredeymiş? Üst katta, tamam. O zaman ben alt kata inmeyi planlıyorum. Bunlar açılıyor mu? Bunlar kapı mı? Kapı galiba ama açılmıyor. Bak şu an 4 tane topladık. Bu çok iyi bir sayı, 4 tane. Burada ne var? Burada bir şey yok. Abi ben şimdi çıkmak istemiyorum. Biraz gitsin bence ya. Bakalım. Üf, korkmuyorum. Devam. Birazcık ben burada dinleneyim çünkü zaten kapımın önünde. Baksana şurada bak, gördün mü? Nerede, dur aç kapıyı. Bak burada. Gelemez zaten buraya. Abi niye ben jumpscare'e ya çok yaklaştım ya, hayır. Evil Nun oyununu hiç oynamadım. Buradaki hiçbir oyunu bu arada hiç oynamadım. Oyna diyerek başlıyoruz. Gerçekten çok korkacağımıza inanıyorum. Birinci gün. Granny benzeri bir oyun bu galiba. İyi olacağım. Ben Rıtjan ve iyi olacağım. Riltonho. Ben Riltonho Juan. Hello, I am Riltonho. Sadim silah çağırma kitabımı. Çok hızlı yürüyoruz. Böyle açmak için anahtar. Bir anahtar yeter. Ah, kanlı bir kapı. Oo, yanalım beraber hadi ben. La harbiden yandım lan. Riltonho Juan ve iyi olacağım. Ben Riltonho Juan. 10 param var. Demek ki buradan gideceğiz. Çok fazla kapı var. Burası niye böyle? Demek ki buralar güvenli yerler. Bak burası kapalı. Bu kapağı açalım. Bu kapak. Bu kapak benim odama mı gidiyor abi? Ciddi misin? Ama bu kapak kapalı. İyi, odama hızlı gidebilirim artık.
Ha, kol yok bende ama. Şifreyi girelim abi. Şifre yok. Aa, saklanabiliyoruz buraya. Ya bu okuldan niye kaçmaya çalışıyorsun ki? Rıtınho. Allah'ım bu ne? Şu anda önceki kesitleri koymamış olabilirim. Belki de koymuştum, bilmiyorum ama iki oyun atladık şu an çünkü ikisi de çok saçmaydı. Bir daha oyunların resimlerine bakacağım. Zor değil, kabus oynayalım. The Ace'in yapımcıları yapmış bunu ya da The Ace'ten çalmış olabilirler. Videonun başında oynadığımız Ace oyunu var ya arkadaşlar, işte o. Aa, lan yine lan bu The Ace abi. Yaratığı görebilir miyim? Abi, aa! Koş! Yaşamak için koş. Kapıyı açın. Koş. Oh tamam, gitti. İyi iyi. Yaratığımızı gelmeden şu odaya gir, gir odaya gir lan. Run run diyorsun da nerede bu? Allah'ım burada. Ya! Bu ne abi? Çok çirkin bir şey bu ya. Aa, şurada counter açsanıza bana arkadaşlar. Abi bir saat counter abi. Koşacağım yukarıya. Koş. Koş yukarıya koş. Hayatın pahasına koş. Bir nefes alma. Aa! Aa! Abi bu ne? Abi ben gerçekten buna niye bu kadar korktuğumu bilmiyorum ama aşırı korktum yani. Bir daha cesaretli olmaya çalışıp bir şeyler yapmayın işte. Bu videomuz da bu kadardı. Daha fazla bu türden birçok oyunu deneyip gerçekten korktuğum içerikleri istiyorsanız ve ekipli videolar istiyorsanız abone olup kanalımın büyümesine destekte bulunabilirsiniz. Hedefim 100.000 abone olmak. Umarım ileride gerçekten iyi bir yere geliriz ve 100.000 abonelere ulaşırız. Tek hayalim şuraya 100.000 plaketini asmak. O yüzden abone olun bence. Bye. Bye diye çıkış mı yapılır? Bu nasıl çıkış ya?